Selamlar. ALERN Scripting diye bir yer var. Nedir burası abi? Benim Erencim'in kendi script dünyası. Script dersleri veriyor ve katılım yirmi T L. Bu katılımı da LÖSEV'e bağışlıyor. Müşteri yorumları da gayet hoş bir şekilde geliyor. Bunu da göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi bu şekilde tasarımlar yapabiliyor. İsteğe özel tasarımlar da ücretiyle mevcut. Zaten Eren'in çalıştığı projeler burada yazıyor. Siz de sunucunuza script yazdırmak istiyorsanız, en iyi sunucu benim olsun diyorsanız, benden geldiyseniz şuraya benden bir selam gönderirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, hatırlarsanız Incredible Roleplay'de rol serimiz de vardı. Tanıtım da yaptık. Bakalım yetmiş dokuz seksen kişi var. Güzel. Beğenenler gelmiş. Hatırlarsınız ben burada patlamıştım. Evet baylar, neden burada olduğumuzu sorar gibisiniz. Theodore Phillips başını bir aşağı bir yukarı ağır ağır sallar. Pislik herif beni burada denize atmıştı. Fakat biz kötü insanlar olmadığımızı onlara gerçekleri anlatacağız. Katı bir yüz ifadesiyle Elite bakar bekler. Pekala patron, nasıl istersen. Tyron Clark, videoya selamlar. Yaptığın iş büyük bir yardım. Her şey için teşekkür ederiz demiş. Eksik olmayın, devam edelim. Gittiğimiz zaman beklemeden kişiyi alıp buraya getireceğiz. Aksaklık istemiyorum. Peki efendim. Güzel. Şimdi gitme vakti. Adamlar yakın. Her an hazır olun. Burada birisi vardı. Abi ismimi okur musun? Özcan Akbay demiş. Kötü kalp atmış. Ayıpsın canım. Seri bir şekilde dedim. Yürü bakalım. Zıpladık yanlışlıkla. Bilmem ne yaptığımın bankından kalk ve bizi takip et. Edward Churchill Elliot'a bakındı. Sağ elinden destek alarak doğruldu. Ellerini başının arkasına yasladı. Bunu alın, araca bindirin. Maria Klaus fısıldar. Ona zarar verecek misin? Anthony bağırıyor. Tamam patron, binsene hadi, bilmem ne çocuğu, binsene. <laughs> Elliot Park konuşuyor. Ben kocana benzemem Maria. Herkes gerçekleri öğrenecek. Yüzünde üzgün bir ifade olduğu görülebilir dedi. Hop, ne oldu lan orada? Elliot konuşuyor. Getirin onu. Raylara bağlayın. Bize yapmışlardı. Biz de onlara yapacağız. Anthony, şu aptalı indirir misin? Anthony arabanın sağ kapısını sağ eliyle açar. Elliot Park kişinin arka dizine tekme atar. Elliot Park cebinden çıkarttığı ip ile kişiyi el ve ayaklarından raylara bağlar dedi. Acımasız bir ifadeyle Edward'a bakar. Theodore Phillips. Güzel. Şimdi bir not bırakacağız. Benimle gelin. Takip edin. Korktuğum yüzümdeki ifadeden belli olmakta. Edward Churchill. Şimdi sevgiline bir aşk mektubu bırakacağım Maria. Elliot Park gülümsüyor. İn bakalım. Lucifer Tiger götlü kalp atmış. Teşekkürler. Şimdi not bırakmak için write note yazıyorsunuz. Bakın text diyor. Bakın şimdi bunu buraya bıraktım. Ne yazıyor bunda? Adamın beni suya attığın raylarda bağlı duruyor. otuz dakika içerisinde ölecek. Ve al. Yanlış yazmışız, çaktırmayın. Se- Seviliyorsun demiş Social Toretto. Umarım doğru okumuşumdur canımsın. Yüzünde sinirli bir ifade olduğu görülebilir Maria Close. Bakalım sevgilin seni görünce şaşıracak mı? Dedik. Şimdi biz o raylara doğru gidelim derken Aleski Smith videoya selamlar demiş. Selamlar canım. Maria konuşuyor. Aranızdaki tek bağ benim galiba. Sanırım dedik biz de. Bakalım öyle miyim? Maria Close gülümser. İyi bakalım. Gördün mü Maria? Hı hı.
Sevgilin seni ölü biliyor. Elliot Skarsgård. Oş köpek. Edward neredesin? Edward. Gidiyoruz çabuk kıstırın onu. Bak bu köpeği var vur. Şaka şaka. Hayvanlar bizim canımız ciğerimiz. Hayvanları çok seviyoruz değil mi? Videodan sonra gider ve köpeğin kafasına sıkar diye bir mod verir. <laughs> Şaka şaka. Yalnız bu araba raylarda gitmez ki ya. Ha, kardeşim selamünaleyküm. Hop raylarda gitmeyin araba. Ne oldu? Chat. Ha? Chad Cole silahı Elliot Park'a çevirir. Sıkarsan kafan patlar Elliot. Şansın yok Chad. Benimle geliyorsun. Edward nerede? Onu vermeden gelmiyorum. Seni Edward'ın yanına götüreceğim. Chad Cole sağ ve solundaki adamlara bakınır. Bunlar da kim? Elliot Park gülümser. Theodore Phillips Chad'e bakarak pis pis sırıtır. Vay be, tamam öyle olsun. Seninle geliyorum. Alın bu adamı dedim. Ben gidiyorum. Ve Chad Cole silahını yere atar ve sonrasında Elliot'u takip eder. Hayır Chad, beni değil. Aga be, Maria'dan haberi yok şu an. Sesini çıkartma Maria. Hadi biz mekana gidelim, size ben yolu izletmeyeyim derken düşüyorduk az kalsın. Elimden bir şey gelmiyor dedi Maria. E gelmez tabii. Silahım var. Güzel kardeşim. Bu arada o havlayan köpeğe mama için bağış kam... Şaka şaka. <laughs> Zaten sesimi çıkartsam da bir fayda edeceğini sanmıyorum dedi. Elbette haklısın. Sana katılıyorum Maria'cığım. İçeriye getirin. Hadi biz de koşalım. Ya Chat'cim, senin beni dövdüğün mekanda ben sana bir ders vereceğim. Elliot, Edward nerede? Anthony Morelli bağırıyor. Yürü hadi, seni mi bekleyeceğiz? Elliot Park sessiz bir şekilde diz çök. Nasıl olsa Elliot alışık. Aynı şeyleri yaşıyoruz Elliot. Chad Cole direkt diz çöker ve gözlerini kapatır. Seni öldürmek için buraya getirmedim Chad. İşkence seviyorsun. Anthony buraya getir. <laughs> Chad Cole. Sopa, sopa. Tamam patron dedi. Birazdan seni çok şaşırtacağım Chad dedim. Ve Yaso Savage video selamlar Yasin Dilek demiş. Canımsın. Kızgın sopa mı? Ne? Elliot korkutma beni. Hayır Chad. Silahımızı çektik, elimizi aldık. Acı çektirme dedi. Ayağa kalk dedim. Anthony de buyur patron dedi. Oo, Maria Kloss konuşuyor. Chad. Chad Cole ayağa kalktı ve hızlıca arkasına döndü. Ma- Ma- Maria? Maria? Bilmem ne yaptığımın yerinde beni bir kere dinleseydin bunlar yaşanmazdı. Chad Cole hızlıca arkasına döndü ve Elliot'a bakındı. Elliot ne oluyor burada? Ben kimseyi öldürmedim Chad. Ben, ben özür dilerim. Bunu sana söyleten kişiler var. Chad Cole Maria'ya sıkıca sarıldı ve sonrasında dudağından öper. Elliot Park diyor ki beni ve seni düşman yapmak isteyenler var. Maria Kloss karşılık verir. Konuşalım Elliot, konuşalım. Daha çok konuşalım. Chad, Maria seni çok özledim. Burada aşk yaşıyorlar. Ve ben diyorum ki dinle Chad. Ben köstebeklerle çevrili bir adamım. Chad Cole arkasına döndü ve Elliot'ı dinlemeye başladı. Yanıma adam yerleştirdiler ve ikimizi düşman etmeye çalıştılar. Ben o köstebeği buldum. Konuşurken titrediğim görülmekte diyor Chad. Ve benim neler yapabileceğimi bilmiyorsun dedim. Chad Cole diyor ki Elliot kim bunlar? Kim? Göstereyim dedim.
Sandığından daha zekiyim chat. Hop, Theodore Phillips C K attı. Bu herif bir köstebek dedim. Chad Cole ayağıyla şahsın kafasına bastırır. Bugünü unutma vakti geldi chat. Kafasında üç adet yedi altmış iki mermileri görülmektedir. Theodore Phillips. Chad Cole diyor ki Elliot eskisi gibisin. Gülümseyelim. Adamın kafası patladı. Peki bu aptal kime çalışıyor? Benim şu anda düşmanım yok. Elliot diyor ki bunu yarın konuşalım. Karın ile hasret gider. Maria Klaus fısıldıyor. Artık bu düşmandan son vermeni istiyorum. Chad Cole fısıldar. Bir dakika Maria, çok konuşacağız. Chad Cole fısıldıyor. Artık düşmanlık yok. Şimdi gidin ve hasret giderin chat. Elliot, tekrardan özür dilerim. Sorun değil. Theodore'u mahvettik burada. Hala emote veriyor Doğu'dan. Kıyamam ya. Yarın beni ara dedik ve gidiyoruz. Ve bir bölüm daha var. Unutmayın. Chad Cole bağırıyor. Maria bugün bizim günümüz. Adamı kafasını kopardık. Hala kan akıyor. Dediğim gibi yarın bir videomuz daha var. Ve final videosu olacak. Orada da seride bahsettiğimiz iki adet donate çekilişi açıklayacağız. Ayrıca slash kupon boşluk hepsi küçük Mertopolitan yazarsanız ben aldım ama siz bunu yazarsanız elli K'da para kazanıyorsunuz. Bilginiz olsun. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.